Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ozan sen misin?
Yok, ben buranın sahibiyim. Ozan durağa kadar gitti toz götürmeye.
Aktan Demiröz, otuz dört yaşında, büfenin sahibi.
Ne zamandır yanında çalışıyor?
Niye soruyorsun? Hayırdır komiserim?
Kubilay Gezer'i tanıyor musun?
Tanımam mı? Duraktaki en düzgün adamdır. Allah rahmet eylesin. Doğru ya, Ozan'dan şüpheleniyorsunuz değil mi?
Şüphelenmeli miyim?
Vallahi Ozan'ın babasının başkanlığa aday olduğunu bilmeyen yoktur esnaf arasında. Aralarında konuşuyorlardı. Kesin o yapmıştır diye. Ama ben Ozan'ın böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Zaten kavga ederlerken olmuş. Aslında öldürmek istememiş de olabilir.
Heh. Ozan, bak komiserim seninle konuşmak istiyor.
Kim dediyse iftira atıyor komiserim. Benim olayla bir alakam yok.
Dur da bir şey sormadan başladın savunmaya.
Demin durakta üzerime attılar komiserim. Kubilay'ı sen öldürdün diye. Az kala birbirimize giriyorduk.
Ozan Aşkın, yirmi beş yaşında.
Dün gece neredeydin?
Sekiz gibi büfede işim bitti. Bütün gece evdeydim komiserim.
Şahidin var mı?
Babam ona sorabilirsiniz komiserim.
Tamam, bizimle merkeze kadar gelmen gerekiyor.
Vallahi komiserim suçum yok benim.
Oğlum madem alakan yok, endişelenmene gerek yok. Zaten bir parmak izi ve sevap alacağız, hadi.
Ama çalışıyorum komiserim.
Tamam tamam, ben idare ederim. Hadi sen git.
Hadi yürü. Yürü oğlum yürü. Aktan ne haber?
Günaydın komiserim.
Günaydın.
Ozan hala emniyette mi?
Evet, daha da kalacak gibi görünüyor.
Yapabilecek bir şey varsa.
Senin bir kuzenin varmış Melih, onu arıyordu.
Ben de onu arıyorum.
Sen ne arıyorsun?
Kayıp. Dün geceden beri ortalıkta yok.
O zaman sende bir fotoğraf falan vardır. Ekiplere verelim.
Evet, var evde. İsterseniz dükkanı kapatıp bakalım.
Ver ver, gelip incelesinler.
Baş. Hayırdır komiserim?
Bu araba senin mi?
Evet.
Burası oldu.
Geçen gün ufak bir kaza yaptık. Önemli bir şey değil.
Birine mi çarptın?
Ee,
Tamam aradım, geliyorlar.
sorun ne komiserim?
Kazayı nasıl yaptın?
Bariyerlere girdim. De ne ilgisi var anlamadım.
Bu çizikler de kazada mı oldu?
Ee,
Yoksa kavga ederken mi oldu?
yok komiserim, ne kavgası?
Nasıl oldu peki?
Geçen gün şurada bir kedi vardı, onu seviyordum. Perişan etti beni. Allah'tan bir hastalığı yoktu.
Arabayı bariyerleri değil, Kubilay'ın taksisine çarpmışsın.
Yemin ederim Kubilay'la bir ilgim yok. Kubilay çok efendi, akıllı bir insandı. Allah rahmet eylesin. Ben arabayı çarptığımda Caner kullanıyordu taksiyi.
Kardeşi mi?
Evet, zaten mahalleden de zıttık birbirimize. Biraz kapıştık. Ben direksiyon hakimiyetimi kaybedince Caner'in arabasına biraz çarptım.
Ulan şimdi ben... Gel lan gel!
Dersini verecektim itin ama olmadı. İş polisi intikal etmesin diye ayrılmak zorunda kaldık.
Bu iş burada bitmedi.
Daha sonra arabalara binip dağıldık. Mecburen.
Sen de intikam almak için fırsat kolladın, sonra da kardeşine sataştın değil mi?
Komiserim yemin ederim benim Kubilay'la hiçbir ilgim yok. Öyle kapıştık Caner'le. Bütün olan bu. Hani Melih yapmıştı?
Yanında biri daha varmış.
Ozan işte. Komiserim kesin Ozan'dır. <laughs> Beni boşuna tutuyorsunuz burada. Ben gerçekten ona zarar vermek istemedim. Biz Caner'in peşindeydik.
Melih'le değil mi?
Evet. Ben Caner'le takıştıktan sonra ona bir ders vermeye karar verdim. Gündüzleri Kubilay, akşamları ise Caner çıkardı taksiye. Bir türlü nasıl sıkıştıracağımı bilemedim. Derken aklıma Melih geldi. Caner Melih'i tanımıyordu.
İyi de abi nereden bileceğim hangi taksici olduğunu? Adamı da tanımam etmem zaten.
Arabayı görsen şıp diye tanırsın oğlum. Mavi led ışıkları var. Hani süsler, cancanlar falan. Durakta onun gibi başka bir araba yok.
Tamam. Müşteri olarak bineceğim yani.
Evet, hiçbir şey çaktırma. Sanayiye falan gideceğim dersin. Ben seni arabayla arkadan takip edeceğim. Ondan sonra ıssız bir yerde gerisi kolay.
Ha bak başımıza bela falan almayalım.
Lan ne belası! İki tokat atacağız, aklı başına gelsin.
Melih de tanımadığı için Kubilay'ı Caner zannetti.
Ben arabayı durağı görebileceğimiz bir yere çektim. Ama fark etmesinler diye fazla yaklaşamadım. Melih gidip arabaya bindi. Bir süre sonra sinirli bir şekilde arabadan indi.
Ulan sana gününü gösterdim ama dua et.
Melih Kubilay'ı tanımadığı için Caner sanmış. Kubilay da sıranın kendisinde olmadığını söylemiş. Ne yaptıysa ikna edemedi. Benim arabanın yanına geldi. Sıranın ona gelmesini bekledi. O sıra arabaya başkaları bindi.
Bir işi beceremedin oğlum.
Abi görmedim, adamla kadın binip gittiler işte.
Atla takip edelim. Belki ileride sıkıştırırız. Çabuk. Sıkıştırmak için müşterilerin inmesini bekledik. Ama kavga çıktı galiba.
Neler olduğunu izledin mi?
Evet, kadınla adam kavga ediyordu herhalde. Kubilay arabayı durdurdu. Onları ayırmaya çalıştı.
Onun Caner olmadığını anlamadın mı o zaman?
Anlayamadık komiserim. Gece karanlıktı. Zaten fark etmesinler diye uzaktan takip ediyorduk. Daha sonra kadınla beraber bastı gitti bunlar. Bir süre kadını bıraktığı binanın önünde bekledi. Ayrılınca takip ettik ama sıkıştıracak bir yer bulamadık. Bir süre sonra kadını bıraktığı yere geri döndü.
Abi durdu.
Ama bu defa apartmandan içeri girdi.
Abi çıkmayacak galiba bu adam.
Kadının evinde kalacak olmasın sakın.
Aha abi şenlik başlıyor.
Ne oluyor oğlum?
Abi bu kadının yanındaki adam. Hani benden önce taksiye binenler.
İster misin bizden önce pataklasın iti?
Hala Kubilay'ı Caner sandığınıza inanmamı beklemiyorsun değil mi?
Dedim ya komiserim, karanlıktı. Zaten fark etmesinler diye uzaktan takip ediyorduk. Gelen adamı da Melih durakta arabayı binerken fark etmiş. Oradan tanıdı. Yoksa kim oldukları anlaşılmıyordu.
Peki devam et.
Apartmandan koşarak çıktı. Peşinden de o adam. Yine kavga var dedik. Biz kadınla ilişkisi var da kocasına yakalandı sandık. Bayağı bir güldük.
Kubilay da arabaya binip kaçtı.
Evet, biz de takip ettik. Biraz gittikten sonra arabayı sağa çektiğini gördük.
Ha, istediğim fırsat ayağına geldi.
Aynen öyle.
İn ulan aşağıya.
Ben arabada muştayı ararken Melih indi.
İn dedim lan hiç.
Ben sana bana bulaşma demedim mi lan?
Ne oldu abi?
Kubilay lan bu.
Kubilay mı? Caner dememiş miydin bana?
Abisi lan bu. Abisi.
Abi.
Allah kahretsin.
Ölmüş mü?
Gasp gibi görünsün diye hemen cüzdanını ve telefonunu aldım.
Abi. Hadi, hadi.
Yemin ederim öldürmek için vurmadım. Kubilay olduğunu bilseydim vurur muydum? Kubilay olduğunu düşerken anladım.
Peki ya Melih? İtiraf edecekti değil mi? Onu da o yüzden öldürdün.
Hayır komiserim, Melih'le hiçbir ilgim yok. Onu ben öldürmedim.
Kubilay için de aynı şeyi söylüyordun ama.
Yemin ederim komiserim, Melih'i ben öldürmedim. Kubilay da kazaydı zaten. Ben kimseyi öldürmedim.
Aktan Demiröz, adam öldürmeye teşebbüs ve ölüme sebebiyet verme suçlarından toplam otuz yıl hapis cezası istemiyle yargılanıyor.